Ne? Zehir miymiş?
Evet Bay Ranavat. Ama neyse ki zehrin tüm sisteminize yayılmasını önledik. Bir zarar görmediniz. Yalnız sağ eliniz biraz fazla etkilenmiş. His kaybı yaşayabilirsiniz. Ama merak etmeyin. Eliniz kısa süre içinde iyileşecek. O zamana kadar tek yapacağınız dinlenmek olmalı ve beslenmenize de çok dikkat etmelisiniz. Çıkış kağıtlarınızı hazırladım. Endişelenecek hiçbir şey yok. Elinizdeki sorun bir iki haftaya kadar düzelmezse lütfen beni yeniden görmeye gelin. Hemşire hastayla ilgilenin.
Ben size yardımcı olayım.
Yardım istemiyorum.
Ama...
Ben hallederim.
Peki tamam.
Sen yedirirsen sorunsuz yer miyim sanıyorsun? Çekil, bırak. Hemşireden yardım istememiştim. Senden de istemiyorum.
Yardıma ihtiyacın olmayabilir. Ama ben yapmam gerekeni yapmak zorundayım. Bana engel olamayacaksın. Hemşireye öyle bir kızdın ki ne yapacağını şaşırdı, korkup kaçtı ama ben asla kaçmam. Senin öfkenle yaşamaya alıştım ben.
Öyle mi? Artık öfkemle baş edebilirsin, değil mi? Bunun için fazlasıyla cesaretin ve
Kaynayan şeyin taşmasını istemiyorsan ocağın altını kapatacaksın. O yüzden ben de dikkatimi öfkene vermiyorum. Belki sonunda sen de yorulursun.
kendi kendini sakın kandırma Paro, beni kontrol edemezsin. Mabede gidip dua ettin diye üstümde hak iddia etme sakın. Çünkü böyle bir şey yapmana asla izin vermem.
Daha ne kadar böyle soğuk ve ters davranacaksın? Ne zamana kadar nefret edeceksin? Geçmişte yaşadıkların daha ne kadar geleceğine zarar vermeye devam edecek?
Geçmişim hakkında bir daha tek kelime etme. Sen ne biliyorsun?
Bir şey bilmiyorum.
Ama ben de çok zor günler geçirdim. Yine de o anılarımın bugünümü mahvetmesine izin vermiyorum. Yürürken sürekli dönüp arkama bakarsam önümdeki engelleri göremem ki. Sürekli bir şeylere takılıp düşer ve sürekli yaralanırım. O yüzden hep ileri bakıyorum. Sen geçmişe gereğinden fazla tutunmuşsun. Bu şekilde kendine zarar veriyorsun. Tutunacak başka dalın yokmuş gibi düşünme. Güvenmiyorsun. Sevmiyorsun. Bu özelliklerini kaybetmişsin. Bunlar alınmış elinden. Ve şimdi istesen de geri alamıyorsun. Geriye kırık dökük parçalar kalmış. Seni yeterince beslediğimi sanıyorum. Benden bu kadar. Bundan böyle kendine iyi bakmalısın. Şu inadından vazgeç. Kendinle savaşmana gerek yok. Sol elini kullanmayı denesen.
दिल की धड़कन सुनी।